Kendim de söylediğim bir tabir var. Ee, kardeşler, kardeşler eğer bir konuda tarafsız kalıyorsa aslında taraftır. Kimin tarafındadır biliyor musunuz? Kardeşinin karşısındakinin de taraftır. Tarafsızlık bazen öbür tarafı desteklemektir. Şimdi bu konu Azerbaycan konusu açıldığı için onunla beraber giderek söyleyeyim. Azerbaycan namus, bu davası namus davası değil mi?
Kesinlikle.
İşgal edilmiş yaklaşık topraklarının yüzde yirmisi işgal edilmiş ve e, milyonlarca insanın terk ettiği yerlerin mücadelesi sence legal bir mücadele değil mi? Hem istersen uluslararası hukukta, hem insani, hem vicdani, hangisini dersen de.
İşgal.
Burada şöyle mi olacağız biz Türkiye olarak? Mesafeli duralım. Yani bu bir uluslararası hukuk. Orada da Minsk grubu diye bir grup var. Fransızlar, Amerikalılar ve Ruslardan oluşan bir grup var deyip kardeşin buradaki mücadelesi konusunda tarafsız olabilir misin?
Asla.
Ama işte yani Libya konusu konuşuldu. Ee, işte Doğu Akdeniz konusu konuşuldu. Ee, veya diğer konular konuşuldu. Benim hayatımda en çok takip ettiğim konulardan bir tanesi veri, veri çok toplarım ve ilgilerle çok konuşurum. Doğu Akdeniz'le ilgili ve bu e, Karadeniz'deki bulunan petrolle ilgili konuştuğumuzda yaklaşık bir altı ay önceydi.
Hı.
altı ay önce dedim ki Türkiye çok ciddi anlamda ön veriler toplamaya başladı.
Hı.
İnşallah çok yakın dönemde Türkiye iki veya üç yerde bulduğu doğal gazı, rakamları e, doğru e, koyabilirsek Türkiye bu sorunu çözmek üzere. Bana herkes şey dedi. Hani nereden biliyorsun? Nereden biliyorsun? Dedim ki ya arkadaşlar, önce bunu değiştirebilmek için yapmanız gereken bir süreç vardı.
Öngörü.
Bu sürecin bütün atılımlarını biz gördük dedim. Önce sismik araştırma gemileri geliştirildi. Onlar sahaya indi. Arkasından vermeyeceklerini bildikleri için sondaj gemileri alındı. Dünyanın en gelişmiş sondaj gemileri alındı. Arkasından bu bölgelerde araştırma yapmak için insanlar yetiştirildi.
Hı hı.
Yaklaşık birkaç yıldan beri süren bir süreç. Bunun sonucunda başarılıya, başarıya ulaşamayan dünyada hiçbir örnek yok. İster Brezilya, ister Norveç, ister İngiltere, kime bakarsan bak. Ararsan buluyorsun. Aramazsan bulmuyorsun. Yıllarca Türkiye ne konuştu hatırlıyor musun? Ben yıllarca çocukluğumda şöyle büyüdüm.
Hı.
Gençliğim şöyle çıktı. Yabancı ülkelerdeki insanlar Türkiye'ye geldiler. Petrol buldular.
Evet, evet, evet.
Üstüne de beton döktüler. Öyle değil miydi?
Evet, kesinlikle öyleydi.
Hep öyle büyümedik mi? Bir beton var. Yani bulunan bir petrol var. Üstüne de dökülen bir beton var. Abi şimdi petrolü buluyorsun. Doğalgazı buluyorsun. Beğenmiyor.
Bulunan rakam çok da iyi bir rakam değilmiş. Ne kadarı seni kurtarırdı kardeş? Yani pazarlık mı yapıyorsun? İşte en son bulunanlarla beraber yirmi yıl.
Hı hı.
Ne kadar şey az bir pet doğalgaz bulmuş. yirmi yıllık doğalgaz bulunmuş. Az. Diyor ki daha arkası var. Daha yakın bölgelerden de onun verileri alındı. Muhtemelen iki veya üçe çıkacak bunun, bu rakamları çarpılacak diyorsun.
Hı hı.
Küçümsemeyle gidiyorsun. Hep aynı hikaye diyorum ya. Hep aynı hikaye. Çünkü hep aynı merkez. Hep aynı sistematikte geliyor. Ve bu mücadeleyi yaparken de gittiğimiz yer ve kaçtığımız yer tarafsız kalan grubun büyük çoğunluğu.
Doğru.
Azınlık olmak yalnızca sayısal bir kavram değildir derim ben. Azınlık olmak demek sessiz kalmak demektir. Siz nüfus olarak çok, çok olabilirsiniz. Ama konuşmuyorsanız azınlıksınızdır. Hakkınızı aramıyorsunuzdur. Hakkınızı aramadığınız için de başka bir grup sizi yönetir.
Çok iyi.
Yok mu böyle örnekler? Yok mu? Bak işte onlarca örnek var. Aynı örneği Suudi Arabistan şey için söyleyebilirsin. Suriye için söyleyebilirsin.
Hı hı.
Yöneten gruba bak. Çoğunluk gruba bak.
Çok doğru. Ee,
Yani o yüzden senin Cemal Meriç e, şeyin söylediği mevzu aynen bu mevzu.
Cemil. Hı.
Tarafsızlık, sessizlik
Tarafsızlık bence Habil ile Kabil arasında arafta olmamaktır.
olmamaktır. Bazı şeyler çok sarihtir.
Taraf olmak, pardon.
Bu kadar bu kadar sarih konuda, bakın bu kadar sarih konularda bu kadar sessiz kalanların hem tarih önünde hem vicdanen hem de dinen bence verecekleri çok hesap var. Çok hesap var.
Şeyi çok merak ediyorum. Tabii biz buna hepsine bakıyoruz ama mesela o kronolojiye, o zamanlamaya bakıyoruz ama gerçekten de şimdi Türkiye yakın siyasi tarihe de baktığımız zaman e, muhalefetin hep şeyi bu muymuş, refleksleri? Yani bu kadar bakıyorsun aslında buymuş yani. O zaman aynı teknoloji olsaymış yine aynı refleksler paralel mi olurdu?
Yok, ben şunu söylüyorum. Zamanında e, işte örnek verdiğim sonu oydu. Zamanında e, Türkiye'yi aşağılamak için kavramsal teoriyi geliştiren adam bugün doğalgazı benze, beğenmeyen kavramsal te- şeyi de geliştiriyor.
Hı hı.
Yani kardeşim Türkiye'nin e, milli kaynakları yok mu? Biz niye kendi milli kaynaklarımıza çıkartamıyoruz diyen konuşan adam, hani geldiler beton döktüler diyen adam bugün de milli imkanlarla kazdığınızda bu feasible değil diyen adam aynı adam.
Değişmiyorlar yani.
Çünkü o gün de toplumu ve milleti aşağılıyor. Bugün de toplumu bir milleti aşağılıyor. Derdi bir şey üretmek değil ki. Yani onu muhalefet olarak, muhalefet tarafına oturtturma zaten. Muhalefet tarafına oturtturursan yanlış yere oturtturmuş olursun. Bak demin söyledim.
Oturtmuyorum, evet.
Yani bu ülkenin Azerbaycan konusunda toplumun yüzde doksanının üzerindeki bir rakamı.
Kesinlikle.
İşte ne diyeyim, Suriye konusunda ve diğer konularda ezici çoğunluğu zaten toplumsal anlamda bir uzlaşı var. Kişi, kişi bazında muhalefet oluşturma, gerçekten söylüyorum.
Yani şimdi mesela çok enteresan. Seninle bir kere de e, mesela bir konuşmuştuk ya. Hani Erva iki buçuk yaşında İdlib'de donarak ölmüştü.
Hmm. Hmm. Evet.
Ya şimdi mesela bakıyorum donarak ölen, o, o zeytin ağacının altında böyle donarak ölen bir zeytin tanesi.
Şu donarak ölen kızımızı söylüyorsun. Evet. Ben de oradaki hikayelerimi anlatmıştım. Gittiğimde gördüğüm sahneleri anlatmıştım. Doğru söylüyorsun.
Şimdi mesela e, burada mesela ne olmak lazım bu çocuğa acımamak, şefkat göstermemek için hangi organizmaya sahip olmak lazım mesela? Ya bunun muhalefetle ne alakası var ya? Ben gerçekten neyse ya Mete abi, ben o konu beni çok etkili etkileyen konulardan bir tanesi ee, de aynen e, biliyorsun.
Daha önce konuşmuştuk değil mi?
O yüzden şey de var yani, vicdanın bizde mülteci olmadığını e, vicdanın bize mülteci olmadığını ispatlamak zorundayız.
Aa, çok doğru. Çok doğru bir tabir bu. E, bunun için ama e, işte yapman gereken bir şey var.
Bence. Ya insan olmak ya.
Bir defa kapını kapattığında, vicdana kapını kapattığında, ondan sonra arasından ideolojik olarak vicdan, vicdani konuları seçmeye başlarsın. O kapıyı hiç kapatmayacaksın. Vicdan kapısı kapatılacak bir kapı değildir. Vicdanın ideolojisi, dini, mezhebi, etnisitesi olmaz. Vicdan insani bir faktördür. İnsanlarda olur. Sen onu kapattığında Suriye'deki konuya başka yorumlarsın, Irak'taki farklı konu, konu yorumlarsın, öbürünü başka yorumlarsın. Birisi etnik, birisi mezhepsel, birisi dinsel olarak yorgulamaya başlar.
E, Azerbaycan'da da işte o saldırıda bir tane yine bir, bir yaşında Medina, Medina bebek.
İşte onu söylüyorum. Ya bu böyledir. Yani evet. Önce insan ol ve insani olarak vicdanını kapatma. Yaz, çiz, mücadele et, anlat. Diyorum ya, ister Allah'a inan, ister inanma.
Hı.
Vereceğim bir hesap var. <laughs> Vereceğim bir hesap var. Bu hesabın içerisinde, o gün de söylemiştim, o kızımızın hesabı var demiştim.
Var kesinlikle.
O kızımızın hesabı var. Hatta şöyle anlatmıştım hatırlarsan, bir kez daha anlatacağım. Bir kez daha anlatmaktan vazgeçmeyeceğim. Çünkü e, vicdansızlara, vicdansızların hesabından vicdanlılar gelecek. Başka hiçbir şansımız yok. Düşünsene, bir buçuk yaşındaki bir kız çocuğu bir ormanın içerisinde, zeytin ağaçlarının arasında, gece karanlığında tek başına donarak öldü.
Hı.
O ormanın içinde tek başına kaldığında ne hissetti? En son düşündüğü şey neydi?
Hı.
Sen bunu düşünmezsen hiç kimseyi düşünemezsin. Ben hala ve hala bunları konuşurken ve düşünürken hep aynı şey aklıma geliyor. Ama gideceksin, göreceksin.
Şey gibi.
Oraları gezeceksin.
E, doğru.
Oradaki insanlara dokunacaksın. Ve o insanların ne kadar temiz ve pak olduklarını göreceksin. Buradan atıp da tutup da onlar aslında e, irticacılar, onlar aslında radikal İslamcılar demek çok kolay. Git bir gör bakalım ya. Ne olduklarını gör ya. Önce insan olduklarını gör bakalım be. O garibanların orada ne yaşadıklarını bir gör bakalım. Hangi şartlarda yaşadıklarını gör. Ama bunu yapabilmek için önce bir yüreğe ihtiyacım var. O yürekten sonra da bir vicdana ihtiyacım var.
Sen de o şey,
Sen de diyeceksin ki kardeşim sen vicdansızsın. Hep söylüyorum, bu konular açıldığında ben söylediğim tek bir kelime var. Vicdansızsınız diyorum. Bu tür konuları açanlara, bu tür konularda başka türlü politika üretenlere.
şey gibi bana geliyor. Hani bazı şarkıları sırf nakaratın hatırına dinlersin ya, nakaratı güzeldir. Ee, kötü de olsalar vicdanlı olma ihtimallerine e, düşünerek bazı insanlara tahammül etmek gibi bir şey bu.
Ama diyorum ya, işte şöyle bir şey var. Büyük çoğunluk sessiz kaldığı için o vicdansız az bir grup çok gözüküyor. Farkındaysan ses yükseldiğinde anda yok oluyorlar. Çünkü korkaktırlar. Vicdansızlar en önemli şey özelliklerinden bir tanesi korkaktırlar. Korkaktırlar. Ama senin çıkman lazım. Senin sesini yükseltmen lazım. Senin itiraz etmen lazım. Senin bu mücadeleyi doğru anlatman lazım. Dikkat et, bir konu olduğunda, herhangi bir konu olduğunda sen sesini yükselttiğinde, bu mücadeleye sahip çıktığında tak ortada yoklar. Tak ortada yoklar. Grup olarak çekiliyorlar.
O yüzden hep şunu söyleyeceğim Mete abi. Biliyorum ki sen de benimle aynı görüş, görüştesin. Ee, mazlumu üzeni sevmekten, mazlumu seveni de üzmekten Allah'a sığınırım. Benim şiarım budur.
Tabii aynen öyle. Aynen.
Ben bu şiar üzerine
Ve oradaki yani neredeyse yüz binlerce yetim ve öksüz yani hikayesine bırakmayacaksınız. Bırakmayacaksınız. O kadar.
yakın bir zamanda, ya yok zaten şimdi pandemiden dolayı gidebilme durumun oldu mu?
Valla ben elimden geldiği kadar gidiyorum. Her fırsat bulduğumda e, ya oradaki e, sivil toplum örgütleriyle görüşüyorum ya başka bir şey yapıyorum.
Gidiyorsun zaten, sık gidiyorsun.
Şimdi mesela buradan açıklayayım, çok da e, bugünlerde hoşuma giden şeylerden bir tanesiydi. Belki ilgilenen arkadaşlar olur e, ve bu konuya bir şekilde ellerinden gelen desteği e, gösterirler.
Hı hı.
Hatırlar mısın? E, Zeytin Dalı Harekatı e, sırasında yanlış hatırlamıyorsam Bu e, ilk şehit olan astsubaylarımızdan e, bir tanesiydi.
Hı Evet.
Şimdi ismini söyleyeceğim, kusura bakma. Evet. E, yanlış hatırlamıyorsam şeydeydi, e, Sincanlıydı. Piyade Astsubay Üst Çavuş Musa Özalkan.
Hmm. Ay, evet, evet, evet.
Hatırlar mısın?
Evet, evet, evet.
Şehit olmadan önce bir tane şey bıraktı. O bir mektup bırakmıştı. Ve o mektupta e, şey diyordu. Eğer şehit olursam işte bana verecek olan tazminatın bir miktarıyla Musul'da, yanlış hatırlamıyorsam, Musul'daki Türkmenlerin çocuklarının, öksüz kalan çocuklarının eğitimi için orada bir yer kurun demişti. Hatırlarsınız. O yeri daha sonra arkadaşları ve diğer e, kişiler kurdular. Ama e, maalesef bu en son olaylardan sonra bazı duvarları tekrar yıkılmaya başlandı. Ben o zaman e, ailesiyle de tanışmıştım. E, gittim ve kendileriyle tanıştım ve tekrar gördüm. Düşünebiliyor musun? Gencecik bir arkadaşımız. Yani rütbe olarak baktığında daha astsubaylık mesleğinin neredeyse başında. Şehit olacağını biliyor ve hiç tanımadığı, belki hiç görmediği, başka bir yerdeki, başka bir ülke topraklarındaki soydaşlarının çocuklarının yetim ve öksüzlerin eğitim alacakları bir yerin açmasıyla ilgili bir para bağışlıyor. Bir de düşen şimdi de ne biliyor musun? Onun o gün, çünkü orada şu anda eğitim alan çocuklar var. Orada kuruldu ve eğitim alıyor. Hı hı. Duvarları ve diğer konularda bazı sıkıntıları var. İnşallah e, iş adamlarımızdan ve diğer işte devlet yetkililerinden de muhtemelen e, ben de birkaçına ulaşmaya çalışacağım.
Hı hı.
E, orayı ayağa kaldırmaya çalışalım.
Çok güzel.
Eserlerimiz bizden önceki bu delikanlıların e, yaptıklarına sahip çıkmakla olacak. Çünkü bir sonraki nesil bir önceki kişinin yaptığı üzerine kurulacak.
Hı hı.
O delikanlılar e, Fırat Kalkanı Harekatı sırasında, Zeytin Dalı Harekatı sırasında çok zor şartlarda şeyi değiştirdiler. Hatırla, on beş, on beş Temmuz yeni olmuş. Amerika'nın inanılmaz baskısı var. Hı hı. Ambargolar var. E, silahlı kuvvetlerden birçok kişi gözaltına alınmış. Personel yetersizliği var. Bunlar o sırada o görev yaptılar. Ve o görevleri sırasında ne olacaklarını biliyorlardı. Ama ona rağmen başka hedefler koydular. Bir de düşen de şehitlerimizin ve gazilerimize bırakmış olduğu emanetleri sahip çıkmak.